Soyer de bir yere kadar soyar. Tunç Soyer. on iki Eylül darbesi sonrası Alparslan Türkeş dahil, onlarca ülkücünün idamını isteyen askeri savcı Albay Nurettin Soyer'in oğlu. Soyer ailesinin sahip olduğu ve ismini uyduruk Yunan tanrılarından alan Teos Tatil Köyü sayesinde bolluk içerisinde bir gençlik dönemi geçirdi. iki bin dört iki bin altı yılları arasında İzmir Ticaret Odası'nda Dış İlişkiler Müdürlüğü ve Genel Sekreter Yardımcılığı yaptı. iki bin altı yılında ise Expo iki bin on beş İzmir Genel Sekreteri olarak görev yaptı. İzmir'in Expo iki bin on beş adaylığında başarısız olmasından sonra yaptığı açıklama aslında nasıl iş bitirdiğinin sinyalini tey o günlerden vermişti. Expo iki bin on beş hezimetinden dolayı dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'e dert yanan Soyer, Expo'da rüşvet dağıtmayı beceremedik şeklinde bir açıklama yapmakta bir beis görmeyen biri. Genel sekreter olduğu dönemde rüşvet dağıtmayı becerememekten şekvacı olan Soyer, aynı hatayı bir daha yapmamış olmalı ki akabinde iki bin dokuz yerel seçimlerinde C H P'den Seferihisar Belediye Başkanı seçildi. Başkan seçilir seçilmez. Uçan kuşa borcumuz var. İlçeyi yıkıp yeniden yapsam bu kadar harcayamazsın diyerek, görevi devraldığı anavatanlı Hamit Nişancı'yı hedef tahtasına oturttu. Soyer'in bu iddiasını komik bulan eski başkan Nişancı ise, belediyenin uçan kuşa borcu varsa, Soyer seçimden sonra iki yüz personeli nasıl almış? Diyerek, daha koltuğa oturur oturmaz ilçede kadrolaşma seferberliği başlatan Soyer'in maskesini düşürdü. Bu arada, Soyer göreve geldikten kısa bir süre sonra ilçede aksilikler başladı. Çıkan yangınla Seferihisar ormanlarının yüzde üçlük bölümü yok oldu. İlçe halkı, orman yangının yaralarını sarmaya çalışırken, Soyer, en büyük arzum dediği, Seferihisar'a Cittalo unvanını kazandırmakla meşgul oldu. Zaten, kırk dokuz nokta beş kilometre ile en uzun sahil şeridine sahip olan Seferihisar, tamamı elli dokuz olan Cittalov kriterlerinin yaklaşık ellisine Tunç Soyer göreve gelmeden önce sahipti. Haliyle kısa sürede bu unvana kavuştu. İlçede hayatı yavaşlatan Soyer, bu arada çok hızlı hareket ederek belediyenin yüz yirmi dönüm arazisini elden çıkardı. Bu arada İzmir Seferihisar Sığacık Limanı ile Yunanistan'ın Sisam Adası arasında başlatılan feribot seferleriyle ilçeye gelen ve borç içinde yüzen Yunanlılara veresiye defteri açtı. Kendince işleri yoluna koyan Soyer'in prestij projesi ise sürekli sarhoş gezen, bütün heykel ve kabartmalarda anadan üryan tasvir edilen ve bu yüzden lakabı edepsiz olan bir Yunan tanrısı na çıkan Dionysos adına bir Türk-Yunan şenliği düzenlemek olarak açıkladı. Bu arzusunu o dönem yerine getiremedi ama ismi Kılıçdaroğlu adamına çıktığı için tam on yıllık Seferihisar Belediye Başkanlığı'nın ardından darbeci babasına rağmen iki bin on dokuzda İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. İcraat değil algı belediyeciliğinde uzman olduğu için, konser ve heykelden başka hizmet bilmediği için, belki de dünyada bir ilki başararak, İzmir'de bulunan heykelleri saymak için ihale düzenledi.
dokuz yıldır aynı arabaya biniyorum diyerek mütevazı bir yaşam sürdüğünü öne sürse de, sırf keyif çatmak için tarihi şato restoranı başkanlık konutuna çevirerek ultra lüks bir hayat yaşamaya başladı. Tabii, dansı ve romantizmi bir tutku haline getiren Soyer, eşi Neptün Soyer'i de unutmadı. Başka bir tarım mümkün sloganıyla seferberlik başlatarak, İzmir'de faaliyet gösteren tarımsal kalkınma kooperatifleriyle ürün alım sözleşmeleri imzaladı. Tesadüf bu ya. İzmir Büyükşehir Belediyesi Satın Alma Dairesi Başkanlığı doğrudan Temin Şube Müdürlüğü'nün pasladığı yaklaşık iki yüz milyonluk kıyak ihaleyi alan İzmir Köy Koop Birliği'nin başkanlığını Soyer'in eşi Neptün Soyer yapıyordu. Siyasi etiği bir tarafa bırakarak kocasının yönettiği belediyeden ballı ihaleler kapan Neptün Hanım, sanki belediyecilik hizmetiyle doğrudan alakası varmış gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne süt, ceviz ve tane enginar satıyordu. Artık Soyer ailesinin hanesine nasıl bir para giriyorsa, Hazret cesaretlendikçe cesaretlendi. iki bin yirmi yılında bir açıklamasında, İzmir için ayrı bir bayrak ve İzcoin isimli ayrı bir para birimi fikrinden bahsetti. Soyer'e göre zaten İzmir'in bin sekiz yüzlerde yeşil-beyaz çizgili bir bayrağı vardı. Türk lirası ve ay yıldızlı bayrağımız ile sorun yaşayan Soyer, kendini daha fazla tutamayarak dilinin altındaki baklayı çıkardı. dokuz Eylül iki bin yirmi ikide İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü etkinliklerinde yaptığı konuşmada Osmanlı Devleti'ni hedef alarak, yüz yıl önce bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar dedi. Gelen tepkilerin ardından nutukundan ilham aldığını, Osmanlı'ya değil, Sultan Vahdettin'i hedef aldığını söyledi. Tasarruf bahanesiyle şehit ailelerine yardım önergesini geri çeviren ama sıra şaraba gelince para bulan, Tarkan'a, Gülşen'e astronomik konser ücretleri ödeyen, İzmir halkının hizmetten çok laikliğe oy verdiğini belirterek, insanların aklıyla oynayan Soyer, hiç bitmeyecek sandığı o saltanat sırasında şımardıkça şımardı. İzmir B K kokarken ettiği rezil dansları adeta beceriksizliğin simgesi olarak elden ele dolaştı. Nihayet seçim dönemi yaklaştığında dümeni kırdığı İmamoğlu ve özel ikilisi tarafından gözünün yaşına bile bakılmadan harcandı. Yeniden aday gösterilmemesi halinde seçimlere bağımsız girebileceğini iddia etse de bu çıkışı blöften öteye gitmedi. Çaresiz. Geçmişte tanıdıkça hayran oluyorum diyerek yıkama yağlama çektiği yeni başkan Cemil Tugay'a şirinlik yaptı. Belli ki başına gelecekleri biliyordu. Çekirge misali doğduğu günden beri gülüp eğlenen, dans edip zıplayan Soyer, tıpkı İ B B'yi talan ettiği için tutuklanan Ekrem İmamoğlu gibi belediye iştiraki İzbeton A Ş'de taşeron şirketler eliyle yolsuzluk yaptığı iddiası üzerine gözaltına alındı. Her ne kadar Cemil Tugay, Tunç Soyer'i biz şikayet etmedik deyip işin içinden sıyrılmaya çalışsa da iç denetim incelemesi sonrası, raporların bizzat İzmir Büyükşehir Belediyesi müfettişlerince adli makamlara ulaştırıldığı ortaya çıktı. Ne diyelim? Darısı. Hiçbir üretim yapmadıkları halde eşlerine kooperatifler kurarak, Belediyeden ihale paslayan diğer C H P'li belediye başkanlarına. Onlar kendini biliyor.